AB Toys kanalına hoş geldiniz. Ben Berken. Bugün sizlerle yeniden beraberiz. Yanımda gene kanal arkadaşım olan Alihan var.
Merhaba.
Bugün sizinle Lego Ninjago seri sezon 16'nın bir tane setini açacağız. Kutuyu inceleyelim. 6-14 yaş arası.
Numarası 70599. Bu numarayı internete yazarsanız bu sete ulaşabilirsiniz. Ayrıca kolayca satın da alabilirsiniz.
Burada kolun ortalama boyu var. Burada da ne olduğunu bilmediğimiz bir sembol var.
Yani şurada lego.com falan diyor.
6. sezon setlerine özel.
Sanırım Ninjago'nun sitesi falan olabilir. Ama bu logo bu sezonda geldi. Yani başka sezonlarda yoktu.
Evet, başka sezon setlerinde yok. Şimdi hemen açıp kuralım.
Evet arkadaşlar, seti yaptık.
Evet, ama önce burada kataloğunda bazı şeyler var kitapçığında.
Ama ilk önce şuraya koyar mısın?
Evet, böyle
Şöyle şunları bir çekip bir dakika düşüreceğiz ama. Burada gerçekten şahane bir resim var. <laughs> Hatta ben bunu bir ara kesip dolabımı falan yapıştırmayı düşündüm. Burada yapılmışı var. Hemen şu arka sayfaya geç. Burada Ninjago'nun diğer setleri var.
setleri var. Buradaki birkaç seti de çekeceğiz.
Aynen, mesela şu motorları, Raid Zeppelin'i, şu Lloyd'un olduğu şeyi ve Jay'in ejderhasını da çekeceğiz. Sizler için tabii ki.
Belki adayı da çekebiliriz, düşük bir ihtimal.
Evet. Burada şeyler de var. Cin ve korsanları var.
Oyunu var.
Aynen, burada Skybound'u tablette, Android'lerde yani aynen.
İsmi Skybound. Bunu yükleyebilirsiniz. Google Play'de ve App Store'da ücretsiz indirebilirsiniz Skybound.
Ayrıca lego.com Ninjago sitesinden de oyunu oynayabilirsiniz ve orada değişik oyunlar da var.
Şimdi kitapçığımızı incelemeyi bitirdik. Şimdi hemen sete geçelim.
Evet, sete geçtik arkadaşlar. <laughs> Geçtik derken yani zaten buradaydı. İlk önce Cole'u göstermek istiyorum. Cole gerçekten ama gerçekten müthiş.
Böyle güzel bir bayrağı var.
Şöyle ver, çok yakın oluyor. Ay, ejderhayı aldım, ver.
Böyle silahı var, güzel bir silahı.
Böyle silahı, bayrağı.
Ve 6. sezonda kıyafetlerin üzerinde Airjitzu şekli var.
Evet ve onda kaplan mı aslan mı ben tam çözemedim. Yoksa ayı mı? Herhalde bu ayı arkadaşlar. Kol böyle. Sonra bu korsana geçelim. Elinde çok kötü bakan bir silah var.
Üzerinde kuru kafa resmi var.
Evet. Bu korsanda çoğunlukla yeşil, turuncu ve şey.